Efendim merhabalar. Alican'la bugün baş başayız. Sonunda Alican.
<laughs> Evet. Bayağı hiç konuğumuz olmadı ama bir konumuz var gibi yani hocam.
Sanki biz ona konuk olmuşuz gibi hatta değil mi?
Sanki <laughs> evet yani. Ne kadar büyük.
Ya o benim, o benim doğum günü hediyem.
Ya o zaman mutlu yıllar Ali.
Ondan sonra thank you.
<laughs>
Ya Batman ama güzel karakter bu şeyin, Christian Bale'in oynadığı Batman.
Çok.
You wanted me. Here I am. In the city.
Dolayısıyla bence gelmiş geçmiş en iyi Batman kendisidir. Ne Michael Keaton ne o abuk subuk hiç sevmediğim Ben Affleck. Dolayısıyla hani izleyenler de hak verecektir bence.
Siz az önce onda bir numara yapayım mı falan dediniz kameraya. Onun bir numarası var mı şeyin?
E bu bir action figür olduğu için bunu çeşitli şekillerde pozlayabiliyorsun. Yani dizinin üstünde, ayakta, dönerken, uçarken, yumruk atan her türlü, çünkü oynayabiliyor yani, anlatabiliyor muyum?
Öyle mi? Aa çok iyi. Aa süper.
Her türlü şeye sahip. Ama bir yandan da yüzleri çok iyi çalışılmış yani bunların.
Evet. O zaman biz de hemen yüze girmişken ben buradan soruyorum hocam.
Sor canım.
Ameliyat olmadan yüzümüzü gerdirebilir miyiz?
Your poor father would be appalled at your lack of promotion.
Bir kere ideal hastayı doğru seçmek lazım.
Hmm.
Her tedavide olduğu gibi.
Doğru hasta dediğimiz kimdir hocam?
Doğru hasta yüz ovali bir miktar bozulmuş ve birazcık gıdıda hafif bir sarkması, yani orta derecede sarkma ve gevşemeler doğru hastadır.
Hmm.
Aşırı sarkma doğru bir hasta değil.
Değil.
Onun ameliyat olması gerekiyor. Veya bazılarında en şeye düşüren, çelişkiye düşüren çok kalın bir cilt oluyor. Yani yanaklı ablalar var, inmiş aşağıya.
Hmm.
Yok, ona da bu teknoloji çok işe yaramaz. Çünkü o ağırlığı yukarıya çekmek değil. Birazcık deri altı yağ dokusunu kaybetmiş. Yani ya Kerim on kilo zayıfladım. Dolayısıyla bunlar indi. Evet, biz bazen hacim destekleriyle bunu hemen de sağlayabiliyoruz. Bunları konuşmuştuk.
Hı hı.
Hacimlendirici enjeksiyonlarıyla. Ama o hacimlendirici enjeksiyonların da yetmediği, ya Kerim baksana benim kolum da zaten böyle gevşektir dediğimiz, işte yakın zamanda biraz kilo vermiş veya kilo vermemiş ama yüz yağlarını kaybetmiş, stres vesaire gibi sebeplerle veya aşırı spordan, bu gibi hastalar doğru hasta kategorisine giriyorlar.
Hı hı.
Bugün elimizde hakikaten yeni enstrümanlarımız var. Çünkü bundan on beş yıl kadar evvel başlayan bu teknolojik yüz germe şeyleri aslında çok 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 eskiye dayanıyor.
on beş yıl önce mi başladı teknolojik yüz germe?
Aslında şöyle söyleyeyim, yüz germek için yıllarca işte küçük elektrik akımları kullanıldı vesaire, ta yani siyah beyaz filmler döneminden beri diyelim.
Allah Allah.
Ama bunlar ilerledi. on beş yıl kadar evvel termaj dediğimiz bir teknoloji ortaya çıktı.
Hı.
İlk hakikaten e, ciddi sonuçlar veren, e, hani kabul edilebilir sonuçlar veren termaj teknolojisi, radyo frekans teknolojisiydi.
Hı hı.
Radyo frekans belli bir doku hacmini beş elli dereceye kadar ısıtacak. Ondan sonra o ısı kolajen sentezini tetikleyecek.
Tetikleyici.
Yani teori buydu.
Ve biz buradan yola çıktık. Ama bu arada da yüzeyi soğutacaksın. Yani cilt ısınacak ama yüzey de soğuk kalacak ki yanmaması gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla cihaz kendi ayarlıyordu.
Onu cihaz kendi mi yapıyor?
İşte yüzeyi soğutuyordun, cildin altını ısıtıyordun.
Ha.
Derken aradan geçen zaman içerisinde yeni bir teknoloji ortaya çıktı. Odaklanmış ses dalgaları. Radyo frekans bir buçuk iki milim derinliğe giderken veya en fazla üç milim derinliğe giderken odaklanmış ses dalgaları dört buçuk milim. Adeta kasın üzerini örten zara kadar inen bir dalga oluşuyor.
Şimdi ses dalgasıyla o frekans, diğer frekans aynı etkiyi mi yapıyor hocam?
Şu, evet, radyo frekansı dolaştırıyorsun, ısıtıyorsun veya tek bir noktaya veriyorsun, ısıtıyor, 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 o doku grubunu ısıtıyorsun.
Hı hı.
Ses dalgaları ise koyduğun yerin belli bir derinlikte dört buçuk milim veya üç milim veya bir buçuk milim cildin altına mikro hasarlar veriyor.
Ses dalgası. Hı.
Biz yüzü üçe ayırıyoruz. Ön, orta, arka. Yavaş yavaş arkaya doğru gittikçe e, cildin altında o minik hasarlar onarıldıkça yüzü o vektör doğrultusunda toparlıyor veya boynu. Elbette ki bir sınırı var. Son altı yedi senede, on senede biz bu teknolojiyi çok fazla kullandık. Bu da aslında cilt sıkılaşmada ikinci jenerasyonu temsil ediyordu.
Bunun daha da yenisi var.
Şimdi bugün biz birkaç senedir aslında daha özel bir teknoloji kullanıyoruz.
Wow.
Ha, bu arada neler çıktı? İşte iğneli radyofrekanslar çıktı. Yani radyofrekansı yüzeyden temas yoluyla iletmiyor da cildin altına iğneler saplanıyor. O iğneler radyofrekansı cildin altına iletiyordu.
Hı.
Ama biz kaça kadar ısınacağını teorik olarak tahmin edebiliyorduk. Şimdi bugün şu kesin ve net bir şekilde biliniyor. Aslında sözünü ettiğimiz ısı kırk beş elli derece falan değil. Tam tamına altmış yedi altmış sekiz derece. Yani cilt altındaki kolajen dediğimiz o elastik lifleri biz eğer altmış yedi altmış sekiz dereceye kadar ısıtırsak o zaman yeni kolajen sentezinin başladığını kesin olarak biliyoruz.
Tetiklerse.
Ama şimdi burada dört tane çok önemli husus var. Bir, doğru ısıya ulaşacaksın. Yani altmış yedi altmış sekiz derece kesin olarak ulaşacaksın.
Hı hı.
İki, doğru derinlikte olacaksın. Bu derinlikte kolajen liflerinin bulunduğu derinlik olması gerekiyor. Aralık olarak nedir demek? iki ila üç milim aralığında olman gerekiyor. üç. Isıttığın doku hacmi yeterince bir hacim oluşturacak. Yani çok az bir kısmını buraya taşıdın, yetmiyor. Doğru bir doku hacmini ısıtacaksın ki o doğru hacim tetiklemeyi sağlasın.
O yukarı kalksın.
Ve çok önemli bir husus daha var. altmış yedi altmış sekiz derece ama ne kadar süreyle altmış yedi altmış sekiz derece?
Hı.
En az dört saniye. Uzun bir süre ha, düşün. bir, iki, üç, dört. Bu kadar süreyle altmış yedi altmış sekiz dereceyi koruması gerekiyor.
Daha az olursa yeteri kadar kalkmaz mı?
Yeteri kadar ısınmazsa yeteri kadar kolajen stimülasyonu da olmaz.
Olmaz. Daha çok ısınırsa?
Yakabilirsin. Hatta oradaki yağ dokusunu harap edebilirsin bile.
Hmm.
Daha derinlerde vesaire.
Bir de şey dediniz, o işte e, kolajenleri tetikledik, o onardıkça yukarıya doğru kalkıyor dediniz.
Aynen.
Bu demek ki o zaman doğru mu anladım diye soruyorum. Hemen etkisi değil de bir süre sonra mı yavaş yavaş mı etki oluyor bizde?
Tabii. Ne zaman sonra? İlk mikroskopta yeni oluşan kolajenleri, kolajen fibrilciklerini yüz yirmi gün sonra görmeye başlıyorsun.
Hmm.
Dolayısıyla tedavinin mikroskobik boyuttan makroskobik boyuta geçmesi de aslında üç dördüncü aydan hatta altıncı aydan sonra başlıyor.
üç ay buluyor. Dördüncü ay.
Ne kadara kadar? Bir yıla kadar etkisi devam ediyor.
Wow.
İyileştirici etkisi devam ediyor. Şöyle ki bu noktada işte yeni bir teknolojiden bahsediyoruz.
Hı.
Profound, derin lifting teknolojisinden bahsediyoruz. İşte bu teknoloji ne yapıyor biliyor musun? beş çift iğne veya yerine göre, yani bir gıdı eritme vesaire de yapılıyorsa yedi çift iğne cildin o derinliğine, sözünü ettiğimiz kolajeni tetikleyecek derinliğine saplanıyor. Çok önemli bir şey var. İğne uçları saniyede on defa oradaki ısının altmış yedi altmış sekiz derece olup olmadığını. O ne altmış altı oluyor ne altmış dokuz oluyor. Saniyede on defa demek dört saniye kaldığına göre bunlar kırk defa, yani her saplanışta kırk defa oradaki ısı ölçülüyor ve o altmış yedi altmış sekiz derece tam olarak yakalanıyor.
kırk defa.
Dolayısıyla ne var? Doğru santigrata kadar ısıtabiliyorsun dokuyu, doğru süreyle ısıtabiliyorsun.
Hı hı.
Doğru ısı hacmini yakalaman için belli bir atış sayısına ulaşman gerekiyor. O da uygulayıcının teknik özelliğiyle ve de cildin yüzeyini koruyorsun. Bunun dışında doğru ısı süresini de korumuş oluyorsun.
Yani çok. Bayağı bu ameliyattan önce son çıkış diyebiliriz, değil mi?
Dolayısıyla aslında ameliyattan önce son çıkış diyebiliriz. Ama burada da şimdi bunu biz sivilce izleri içinde kullanıyoruz, cilt sıkılaşma içinde kullanıyoruz. Yüz kontürünü ovalleştirmede, gıdıyı azaltmada da kullanıyoruz.
Hı.
Hatta gıdı sıkılaştırmada da kullanıyoruz.
Aa, süper.
Dolayısıyla pek çok işe yarıyor ama dediğim gibi ideal hastayı doğru seçmek lazım. Bu derin iğneli radyofrekans ısı liftingiyle.
Şey, yani sürekli diyoruz işte oradaki kolajeni tetikleyen.
Evet.
Kolajenimiz biten bir şey mi yoksa o kolajen hep bizde var mı hocam?
Şimdi şöyle, gençliğimizde bir tip kolajen var.
Hı hı.
Yaşlandıkça bu tip bir kolajen tip üç kolajene dönüyor. Dolayısıyla farklı şekil değiştiriyor. Daha sert bir kolajen olmaya başlıyor.
Hı.
Bizim o gençlikteki kolajen tipini elde etmek için yapmamız gereken bu tarzdaki bir uygulama ile ancak o yeni kolajeni tetikleyebiliyorsun.
Uygulama. Anladım.
I'm a
Bir de bir şey daha soracağım. Mesela işte atıyorum bu cihaza girdik. üç ve altıncı aydan sonra asıl etkileri görülecek ya.
Tek bir seans, ayrıca da tek bir seans yapıyorsun, evet.
Tek seans değil mi? Ben mesela altı ay dayanamadım. Dedim ki aa dedim bu bende işe yaramadı. Başka cihaza girsem çok büyük zararı var mı?
Olmaz ama işte dayanman gerekiyor. Yani burada bekleme süreleri, he, hakikaten hastaya bunu anlatıyoruz ki bak sekizinci ayda bile fark göreceksin.
Heh, tamam.
Daha sonra gittikçe daha iyileşen bir sürece götürüyor.
Hı hı.
Amerika'da da kullanılan en son teknolojik cihaz anlamında bu. Ha, bir yandan şu da var. İşte istediğin isimle adlandır. Fransız askısı de, Japon askısı de, bilmem Çin gergisi de, ne dersen de. Evet, bir yandan da bir takım ipliklerle yüzde bu gergin ifadeyi, yüz ovalini düzeltmeyi de sağlayabiliyoruz. Yani bu da ameliyatsız mini invazif bir şey diyelim.
Hı hı.
Ee, bununla da sağlayabiliyoruz ama tabii bunun da sınırları var.
Ama sanki ben şimdi bir hasta olsam bunu daha tercih edermişim gibi geliyor.
Niye tercih ediyorsun çünkü biliyor musun? Şimdi Alican, evet, ben çok fazla iplik de yapıyorum.
Çünkü gençleştiriyor da aynı zamanda değil mi?
Yapmayı da seviyorum. Şimdi onlarda neler var? O ipliklerin üzerinde bir takım ya koniler var, ya tırtırlar var, ya dişliler var.
Hı.
Onlar bir şekilde yumuşak dokuyu tutup taşıyorlar. Evet, kalkıyor ama dokudaki yumuşaklık devam ediyor. İşte o dokudaki aslında yumuşaklığı sıkılığa dönüştürmek, kolajenden zengin, kalın bir orta deri tabakası istiyoruz. Çünkü sağlıklı bir orta deri tabakası istiyoruz.
Hı hı.
Bunu verebilecek bir teknoloji olarak önümüze çıkıyor. Ha, şu var ama e, bunu hastaya şöyle anlatman gerekiyor. Bir on gün falan da bayağı ciddi bir ödem yaşıyor hasta.
Ha.
Hatta bir takım morluklar. Dolayısıyla hani sosyal hayatla çok bağdaşan bir durum mu? E, bir on on beş gün için değil.
Değil.
Sonrası için gayet iyi. Ama hani bir cerrahinin risklerini vesairesini, iyileşme sürelerini düşünecek olursak nispeten tabii daha uygun. Bunu çok tercih etmeyen bir hastada ise yine odaklanmış ses dalgalarını son derece güvenle kullanıyoruz.
Hı.
Bütün bu bahsettiğim teknolojilerin ister Thermage, Ulthera, efendim Profound, bunların hepsi F D A onaylı teknolojiler.
Hı.
Bir de bunların çakmalarını demeyelim, işte hani replikalarını diyelim yapıyorlar.
Çakmaları.
Belli ölçüde etki ediyor ama zararlı etkisi de olabiliyor.
Bu kadar etkili.
Yani daha çok burada biz F D A onaylı cihazlar olmasına önem veriyoruz, dikkat ediyoruz. Bu arada mesela bir sürü iğneli radyo frekanslar da var. Hani işte yapıyorsun, iğneler saplanıyor, radyo frekans yapıyorsun.
Hı.
Evet ama teknoloji olarak bir şirketin elinde patenti. Hangi teknoloji biliyor musun? İşte o süre. Yani onlar o uyanıklar demişler ki bu dört saniye, biz diğer cihazlara patent ihlal etmesinler diye izinlerini verelim ama hepsine bir saniyenin altı izin vermişler.
Aa.
Veya bir buçuk saniyenin altı. Şimdi o iğneler saplanıyor, radyo frekansı bir işe yarıyor mu? Yapıyor. Ben de kullanıyorum onları. Memnuniyetle de kullanıyorum. Ama bu ölçüde bir etkiyi sağlaması için hakikaten o işte altmış yedi altmış sekiz dereceyi uzun süre koruyabilmesi, bir saniyeden daha özel, tek patent onlarda olduğu için onlar veriyorlar bu izni ve o teknolojiyi geliştiriyor.
Çok iyi. Vay be.
Hatta enteresan, bu başlıklar üç memlekette birden yapılıyor. Yani motor kısmı Kaliforniya'da yapılıyor. Üstünün iğnelerinin lehimlenmesi Çin'de yapılıyor.
İğneleri.
Sterilizasyonu İsrail'de yapıldığını öğrendim. Yani hani başlıkların bile hani üç farklı memleketten lojistik sebeplerledir tabii ama hani şu var, cildi yakabilirsin.
Üç bak. Hmm.
Yakmaman için doğru kontrollerini yapması gerekiyor. Buna real time control, yani o andaki ısıyı, uçundaki ısıyı sana gösteriyor. Onun için çok önemli. Yani işte doğru hacim, doğru derinlik, doğru miktarda hacim ve doğru süre.
Evet.
Bu çok önemli cilt sıkılaşmasında.
Bir seans ne kadar sürüyor? Süre olarak.
Şöyle önden bir uyuşturuyorsun, ondan sonra uygulamayı yapıyorsun.
Ha.
Dolayısıyla bir saate yakın bazen geçebiliyor bile.
Wow.
Dediğim gibi biraz daha diğerlerine göre meşakkatler içeriyor ama sonuçları yüz güldürücü. Hakikaten ameliyattan önce son çıkış diyebileceğimiz nokta. Tabii bu son çıkışları hep biraz daha öteye taşımaya başladık.
Aynen.
Bir gün belki işte bu kök hücre teknolojileri geliştikçe, bu tip teknolojiler geliştikçe belki bir zaman sonra.
Hiç ameliyata girmeden olacağız, biteceğiz inşallah.
Yani bunun, bunun çok bir hemen mümkün olacağını düşünmüyorum ama bugün hani robotik teknolojiler vesaireler de kullanıyor. Gerçi el emeği gibi değil, benim çok başarılı plastik cerrah arkadaşlarım var.
Arkadaş.
Getireceğim birkaçını da buraya. Onların sanatı da tabii ki hani daha farklı.
Apayrı bir şey aynen.
Evet.
Son olarak bir şey soracağım. Sadece yüze mi yapıyoruz?
Hayır, yüz, boyun, koltuk altı, kol altı, hatta karın, hatta diz üstlerindeki sarkmalarda da netice veriyor.
Heh. Kol altı. Uygulanabiliyor.
Evet.
Tamamdır. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Alican sorusu, Alican sorusu.
<laughs>
<laughs> Söyle bakalım Alican.
Ha.
Uçakları niye beyaz renge boyarlar?
Aa.
Bak bu da enteresan bir soru. Uçakları niye beyaz renge boyarlar?
Gökyüzünde görüntü kirliliği yapmasın diye.
Aslında güzel bir çözüm. Hani ben de ilk anda şeyi düşünmüştüm. Güneş ışığını yansıtıyor. Yani hani siyah boyansa çok fazla ısı çeker vesaire.
Çekecek.
Bunun da yani ben oradan girmeye çalıştım ama değil.
Siz daha mantıklı bir yerden ya.
Bu sorunun cevabını kim versin?
Kim versin?
Yine Mert versin. Hadi.
Hadi Mert bize ver.
<laughs>
<laughs>
Can abi merhaba. Sorunun cevabı şöyle. Bakın. Siyah bir renk uçağa dört yüz elli kilo ağırlık katar. Beyaz gibi renk de hiç ağırlık katmaz. Azıcık ağırlık katar. Uçak beyaz gibi renk güneşin verebileceği zarar ışınlardan korur. Ve ama siyah gibi renk güneşin verebileceği zarar ışınları kendine çeker. Ama beyaz bütün ışınları kendinden uzaklaştırır. Görüşürüz. Herkese kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim Mert. Yine bu konuda bizi bilgilendirmiş oldu.
Evet.
Ama madem öyle ben hiç boyamamayı tercih ederdim. Tamamen hafif olsun.
Öyle gümüş rengi bırak.
<laughs> Gümüş rengi bırakalım.
<laughs> Doğalına diyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Bence.
Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
İyilikle, sağlıkla kalın.
Kendinize iyi bakın.